Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Roblox'ta birinci yeşil sandığın altıncı badge'i nasıl alınır, bu videoda sizlere bunu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce video like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların devamını gelmiş istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve ayrıca Discord'uma gelerek videolara katılabilirsiniz ve bin Robux çekilişine katılmak için de Discord'uma gelmeyi unutmayın. Hemen sizlere ne yapmanız gerektiğini anlatıyorum. Lumber Tycoon'a giriyoruz ve haritanın rastgele bir yerine yeşil bir sandık ortaya çıkıyor. Bu sandığı direkt deyip alıyoruz ve bu şekilde badge bizim oluyor. Sandık rastgele bir yerde beliriyor. Belki direkt e, base'inizin orada olur, belki direkt marketin arkasında olabilir veya dağ, dağda falan oluyor. Dağın yolunda falan da çıkabiliyor. Ben sizlere bu kendi bulduğum yeri göstereceğim. Ama yine de herkese farklı yerlerde random spawn olabiliyor. Haritanın her yerine bakarsa bulabilirsiniz. Köprüyü geçmenize gerek yok. Gemiyi de geçmenize gerek yok. Normal marketin olduğu yerle dağın, volkan odunun olduğu yere kadar bakmanız yeterli. Videoda zaten gösterdiğim yerde belki siz de görebilirsiniz ama herkes de yani çoğu zaman farklı yerlerde oluyor. Neyse arkadaşlar, hemen videomuza geçelim. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi badge'imizi aldık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve bu tür videolarda katılmak için Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.